Evet değerli dostlar, güzeller güzeli Kütahya'dayız. Kütahya üç yüz bin aşkın nüfusu ve on iki ilçesiyle Ege'nin şirin bir ili. Kütahya'nın isim kökenleri hakkında üç önemli görüş vardır. Bunlardan en önemlisi tarihin en büyük kültü olan Senofon'da geçer. Anabasis der ki, milattan önce iki bin beş yüzlü yıllarda Hazar Denizi'nin güneyinden bu bölgeye göç eden Kutlar dolayısıyla bu bölgeye Kutların yaşadığı bölge anlamında Kutyum denmiştir.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ahmet Fuat Gürel tarafından tasarlanan şehrin simgesi Vazo, Kütahya Belediyesi'nce yenilenen yüzüyle insanları sımsıcak karşılamakta.
Dilerseniz bu şehri vakit kaybetmeden hep birlikte gezelim.
Bu arada Kütahya halkının diline adeta pelesenk olmuş gizemli bir deyişle başlamak isterim bu yolculuğa.
Minareyi kaybetme dedi birileri bin beş yüz elli dört yılından beri Kütahya'da. Çünkü bu minareyi yapan eller minarenin mermer kitabesine şu ibareyi işlediler. Bu binayı görecek dedi Subuhi tarih, Cami Yıldırım'a kıldı minareyi Mahmut. Bakalım güzel mi söylemişler, doğru mu eylemişler? Halk tarafından şehrin adeta nüvesi olarak kabul görür yolcumuza başladığımız yer olan Yıldırım Beyazıt Han Ulu Camii. bin sekiz yüzlü yılların sonlarında Abdülhamit Han tarafından tamamen yenilenen Ulu Cami'nin iç tenziyatı gerçekten büyüleyicidir ve Kütahya'daki tek Salatin Camii'dir. Öncelikle Anadolu'nun ayakta kalabilmiş üç büyük şehir kalesinden biri olan yetmiş iki burca sahip Bizans'tan kalma Kütahya Kalesi'nin burçlarından şöyle bir bakalım Yerlice Dağı'nın eteklerine kurulmuş bu güzel şehre.
Kütahya şehri sırasıyla Roma, Bizans, Selçuklu, Germiyanoğlu ve Osmanlı dönemlerine tanıklık etmiş tarihiyle, mazisiyle gerçekten de gizemlerini izletirken sizlere etrafınızda tur döndürüyor.
Madem ki tur eledik kendi etrafımızda, dilerseniz bir de bu güzel şehir tur elesin bizim etrafımızda. Göstersin bize bir bir bizim için ne güzellikler sunacağını. Türklerin bin yetmiş bir yılında Anadolu'ya girmelerinin akabinde bu coğrafyada Hezar Dinari'nin emekleri zikredilir. Anadolu Selçuklu Devleti'nin cesur uç komutanı olan Hezar Dinari'nin Kütahya'da yedi yüz elli yıllık hatıraları temsil eder Selçuklu kültürünü. Ve akabinde Germiyanoğulları yerleşmiş bu topraklara. Onlar da kültürlerini, mimari anlayışlarını ve mazilerine dair her şeyi yansıtmışlar Kütahya'nın silüetine o dönemlerde.
Bilir misiniz? Bir evlilik olmuş ve üç önemli medeniyet bir araya gelmiş bin üç yüz yılların sonunda Kütahya'da ve hemen arkamda görmüş olduğunuz İshak Fakih Camii'nde metfun bulunan Cemalettin İshak Fakih öncülüğünde.
Yıldırım Beyazıt ile Hazreti Mevlana'nın soyundan Germiyan Süleyman Şah'ın kızları Devlet Şah Hatun'un evliliği üç önemli kültürün kaynaşmasına sebep olmuş Kütahya'da.
Osmanlı, Germiyanoğlu ve Mevlevilik. Osmanlı Devleti ki Anadolu'nun başkenti yapmış Kütahya'yı bin dört yüz elli bir yılından itibaren. Tam üç yüz seksen iki yıl sürmüş bu başkentlik. Mevlevilik ki Anadolu'nun en büyük üç astanesinden biri olarak kabul etmiş Erguniye Medresesi'ni. Ondandır Mevlana Hazretleri'nin oğlu Sultan Veled'in Kütahya metiyeleri. Hep bir birikim sunar size bu şehir. Sokaklarında sakladığı gizleri fark etmelisiniz mesela.
Sizi adeta kucaklayan köşeleri, Yoncalı, Ilıca, Eynal ve Emet gibi bin bir derde deva kaplıcaları, iki bin beş yüz yıllık geçmişe sahip Aizanoi Antik Kenti, kuruluşun ve kurtuluşun aziz hatıraları, birbirinden güzel eşsiz mesire alanları ve adeta cennetten köşeleriyle
Kütahyalı Evliya Çelebi'nin tabiriyle müzeyyendir bu şehir.
Feracemin aman aman ucu sırma bıyıkların burma burma.
Kısacası kadim şehirdir. Çiniler diyarıdır.
Ve minareyi asla kaybetmeyenlerin gözünün nurudur Kütahya.